Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün güzel bir tarifim var yine. Ee, soslu biftek e, şiş yapacağız, kuzu şiş. Ee, önce marina yapmamız lazım. Ee, bir tane soğanı güzelce şöyle rendeledim. Önce suyunu şöyle bir kaba avucumun içine alayım. Sadece suyunu koyacağım. Şöyle bir soğanın suyunu tamamen sıkacağım. Marinada bir gece beklerse daha lezzeti artar ama biz üç saatliğine falan bekleteceğiz. Siz onu bir akşam dolapta bekletebilirsiniz. Şöyle ellerimi de sileyim. Süt koydum bir. Tam da hepsini koymadım. Ay yetmezse koyarım. Kalmasın kabımda. Biraz toz biber. Bunun çıkmasında sorun var. Biraz karabiber. Evet, biraz da sarımsak tozu koyuyorum. Toz yoksa bir diş de sarımsak koyabilirsiniz. Biraz sıvı yağ. Zeytinyağı da olur. Bir çay bardağı kadar da sıvı yağ koydum. Şöyle tamamen karıştıralım. Şunu da şuraya koydum. Şöyle bir borcamın içine bifteklerimi şöyle yatıracağım. Evet, yanına da bulgur pilavı yapacağız. Salata yaparız. Evet arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi böyle sosladığımız zaman tadının değişeceğini görüyoruz, biliyorsunuz. Şimdi bunu da yaptım. Şunu da alayım. Şöyle. Şunlar dursun, uzatmamak için şöyle şişleri de yapayım. Onlar da şu kenara. En son istersen şunun içine biraz koyayım ki tabağım yuvarlak olduğu için zorlandım. Kendi kabının içinde şöyle marine olsun. Bunlar kuzu şiş. Şu kalanlarını şöyle devam edeceğim.
Evet. Evet, hepsini de güzelce sosladım. Arkadaşlar en fazla bir gün bekletin. Bir günden fazla bekletmeyin. Şimdi üzerini kapatacağım. Biraz dinlensin. Evet. Etlerimiz dolaptan çıktı. Dinlendi. Tavalarımın altını açtım. Ee, kuzuları ayrı tavada. Biftekleri dur şuradaki yağdan koyayım. O kalmamış. Böyle bol değil. Biraz yağ koyayım. Azalınca yağını tekrar ilave ederiz. Önce şişlerimi karşıdaki buna sığar herhalde. Tuzunu pişerken ilave edeceğim. Sosuna tuz koymadım. Bulamadım ne bileyim. Evet. Etlerimi de sosundan dolayı biraz çatlamalar oluyor ama evet. Şu, şu, dedim, tuzunu koyacağız. Biraz şöyle kendine gelsin. Şimdi tuzunu vereceğim. Sosundan dolayı biraz çatlamalar oluyor ama evet. Şu, şu, dedim, tuzunu koyacağız. Biraz şöyle kendine gelsin. Şimdi tuzunu vereceğim.
Kuzuların tuzunu da veriyorum. Şişleri. Etleri fazla kurutmayın. O zaman sertleşme yapıyor. Hemen şöyle rengi döndüğü zaman, bak pembeleştiği zaman çevireceğim. Şu şekilde. Fazla bekletirseniz kuruyor, sertleşiyor. Tamam, ters çevirdim. Biraz da altları pişsin. Ondan sonra alacağım. Evet arkadaşlar, pilavımı tabağıma aldım. Etlerim de pişti. Tavuk şişlerim de pişti. Herkese afiyet olsun. Yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.